Oo, yardım. <laughs> Çok eğlenceli. Lan tank zannettim ha çimeni. Selamünaleyküm dayı. Ananı vallahi sıkarım ha. Tekerler gidiyor lan. Adam gidiyor kırmızı oluyor. Böyle bir kafa yok ya. Neyin kafası bu ya? Hadi bakalım. Tövbe tövbe. Burada kafalar uçmuş, 1 milyar olmuş herkes ya. Buna melodi tutturmak da lazım. Şöyle güzel bir şey tutsam YouTube'da bayağı patlardı. Doldur be meyhaneci, yanıyor başım ne biçim. Doldur be meyhaneci, kör kütük sarhoşum o biçim. Doldur gitsin, doldur gitsin. Çok güzel oldu. <laughs> Ulan bir de patlıyormuş.
Doldur be meyhaneci.
Yanıyor içim içim.
Doldur be meyhaneci.
Hiç bitmiyor dertlerim.
Doldur be meyhaneci.
Kör kütük sarhoşum o biçim.
Eyvah eyvah, bomba altıma girdi derken bu kötü oldu tabii ki.
Tamam, videoyu burada bitirelim. Herkese oyunlar diyorum. Meşhur oldun. <laughs> Kazandık galiba. Evet, kazandık. Şöyle yakından çekelim. Kazandık. Videoyu da burada bitirelim. Abi kaçırdın ya.
Kanki vur lan şuna. Vur lan şuna.
Beni sar beni. Sev beni sar beni. Sev beni sar beni. Sev beni sar beni. Sev beni sar beni deli gibi sev. Bir mutluluk seni gibi sev. Kanma ellerin sözüne. Sev beni deli gibi deli gibi sev. Sev beni sar beni deli gibi sev. Bir mutluluk seni gibi sev. Kanma ellerin sözüne. Sev beni deli gibi deli gibi sev. Gülmüyor doğdum doğalı, bir baktım var hep karalı. Şu gönlüm hep yaralı, sana sardım saralı. Aşk dillere sakız oldu, yıllardır hep içim doldu. Sev beni sar beni deli gibi sev. Sev beni sar beni deli gibi sev. Sev Beni sar beni deli gibi sev, bir mutluluk seni gibi sev. Kanma ellerin sözüne, sev beni deli gibi deli gibi sev.